Evet.
Kavanozu direkt çay bence içine boşalt.
Şimdi Muhammed abi bak sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bak kaç tane şeker atıyor bak. Bir.
Ama karışma dedim sana.
Tamam tam karışmıyorum. Dört.
E karışma.
E karışmıyor.
Ama hani sen zayıflayacaktın?
Altı.
İstemiyorum, zayıflamak istemiyorum.
İstemiyormuş, vazgeçmiş.
Vaz mı geçtin?
Sekiz.
Bak işte.
Abi az önce on bir attın ama az oldu.
Oo doldu.
Oo.
Ne diyorsun Muhammed abi bu konuda?
Abi çok yok. Çok yok, çok yok.
Çok yağ.
Zararlı zararlı.
Muhammed abi çok yağ dedi.
Çok çok.
Ama ama bir dakika, ama öyle alıştırmışım kendimi.
Ama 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 bir şey olur mu diye soruyorsun ya hani.
E tamam.
Ama
Olur işte öyle içersin.
Ama tamam da kendimi öyle alıştırmışım ben.
Alışkanlıklar kötü bir şeydir Mehmet abi.
E tamam da insan o suyu bulamıyor. Bir çay buluyor.
Afrika'da aslan var mı?
Var tabi.
Adama sor. Sen nereden biliyorsun? Adam biliyor.
Afrika'da aslan var mı? Var var.
Var. Sen gittin mi?
Dişi mi erkek mi?
Dişi ve erkek. Muhammed Bey, e, siz çayı bakarak mı içiyorsunuz, bakmadan mı içiyorsunuz? Bak bir de o da var.
o da fark.
O yönü de var.
Önemli bir konu.
E, tabi tabi tabi. Çok önemli bir konu. Muhammed Bey, efendi olasın inşallah.
Efendim.
Seni seviyorum. Siz çaya bakarak mı içiyorsunuz, bakmadan mı içiyorsunuz?
Şey olmuyor. Yer kalmıyor.
Bir lira var dedin ne?
Evet iste iste.
Tabi bir lira var dedin ne?
elli kuruş vardı. elli kuruş olur mu dedim. Olur dedi.
Ya ama buna yarım ekmek olur.
Yarım ekmek.
Ee,
Tam neyine yetmiyor?
Yarım ekmek veren var mı?
Yeter.
yarım ekmek olur buna.
Mehmet elli kuruş daha koysam ne kadar yapar?
Yeter.
He?
elli kuruş daha koyduk ya, ne kadar yapar?
İyi olur bilmiyorum ya, bir lira olur, bir lira.
bir lira. Versene bir lira.
E, yok şey yok ki, var da yani, var da yok.
Sen ona sen ona bir lira ver, ben de sana iki lira vereceğim.
Yok hani fazla verecektin sen.
Tam vereceğim.
Hadi.
yirmi lira üstü var mı?
Heh.
yirmi lira bozuk var mı?
Ver. Onu boza.
Mehmet yirmi lira bozuk var mı kardeş?
yirmi lira verecek.
Yok. E, yok hakikaten yok.
Yok yok. yirmi vereyim sana.
E.
on sekiz ver bana.
Ah.
iki lira benden, iki ekmek parası.
Yok dayı, bozmak da istemiyorum.
<laughs> beş lira ver o zaman, beş lira. on beş ver, on beş.
Yok yok on sekiz lira vereyim.
Yok abi, bozmak istemiyorum.
Yok bozuk.
on beş ver, on beş.
Aa on lira varmış. sekiz liram var Mehmet. Mehmet sekiz de yok.
on beş ver, on beş. on ver, on hadi.
Bak şimdi on lira vereceğim ya kardeş.
E.
Bana sekiz lira vermen lazım. Yemek parası ya.
Heh, aynen doğru söylüyorsun.
iki lira veriyor sana.
yedi lira var mı peki? yedi lira.
Ver kağıt ver bana.
Ya yemek parası bu.
Al. Bunu da bunu da ben vereyim. Ee, çıkar cebindekini onlar ver.
Sağ olasın.
Hadi.
yedi lira ver bakın bana.
Yok yok.
Bir dakika şimdi yedi lira verir misin?
Yok da yok.
Güvenmiyor musun bana?
Görüyorum yok.
Ee, yedi lira ver.
Hani o senin aşkındı.
Yok yok, kağıt, kağıdı döndürmek istemiyorum. He, sorun o.
Ya bir dakika.
Bozuk daha ısınıyorum.
Beni bir dinler misin? Bende bozuk yok. Tamirciye gönderdim.
E, ver, ver kağıdı ver.
Ya bu kağıt üstünde ne yapacağız? Yemek parası yok.
Yok ver kağıdı ver.
Ya kağıdı sen sevmiyorsun.
Yok da yok yok.
Bak bir dakika beni dinle.
Yok yok abi.
Seni kan.
Ya oğlum simit yemez niye?
E satmadı. Gelmedin ki.
Hmm.
Hadi bunu yap.
Mehmet o kırıntıyı yiyordun ya, kanadı yiyordun ya, kanat. Tavuk kanadı yiyordun. Simidin arasına bırakıyordun kemiklerini.
He, boğazımda kaldı yemin ederim.
Çay iç. Mehmet.
Evli misin?
Evli.
Mehmet bir çay.
Tayyip Hanım siz evli misiniz?
Bekar.
Bekar.
Niye sorup duruyorsun Mehmet?
Valla bir öylesine sordum.
Var mı talip?
Sen evli misin?
Evliyim ben Tayyip Hanım. Tayyip Hanım evlenmeyi düşünüyor mu?
Yok.
Düşünüyor, düşünüyor aslında.
Niye?
Düşünmüyorum, düşünmüyorum.
Ha niye ya niye?
Daha küçüğüm ben.
Ee, Tayyip Hanım bir şey soracağım ben.
Hmm. Tabii.
Bu hayatı seviyor musun?
Çok zor bir soru sordun.
Zor bir soruydu abi Mehmet abi.
<laughs>
Ee, çok, çok daha zor, zor bir soru sor.
Harbiden güzel bir soru.
Bu hayatı seviyor musun?
Bazen. Sen seviyor musun?
Seviyorum. Niye seviyorum? Şöyle diyeceğim sana niye seviyorum.
Aylık altı bin hemen cebine koy.
Yok bir dakika dur. E, para mevzu bahsi değildi.
Para önemli değil Yusuf.
Para önem, paranın bir önemi yoktu. E Tayyip Hanım, yolda cam masaya ama canım acıyor. Araba vursa canım acıyor.
Evet.
Onun için mi seviyorsun yani?
Evet.
E Tayyip Hanım, çay bitmedi. Demlik de bitmedi. Bütün her tarafta çay olduğunu biliyorum ben. Şeker olduğunu da biliyorum. Tantuni olduğunu da biliyorum. Her şey olduğunu biliyorum ben. Tabii. Bütün Mersin'i seviyorum. Bütün insanları da seviyorum. Hepsi de benim canım. Ya.
Sulu yer mi sulu?
Yok şu anda yemem.
Tamam.
Mersin için ne düşünüyorsun? Nasıl buluyorsun Mersin'i?
Başkanımız konuşuyor. Bir dakika, başkanımız konuşuyor.
Baş, başkanınız konuşuyor. Mersin çok güzel bir yer. Portakalı bahçesiyle çok güzel bir yer. Evet. Ve tantunisi çok meşhur. Dün beş tane yedim şiştim. <laughs>
Bir zahmet yani.
Tantuni.
Ne? Ne yedin Mehmet dün?
Bak şimdi bile tantuni çıkacak neredeyse.
Tantuni yedim.
Nasıl, güzel miydi?
Güzel ya.
Yağlı mı yağsız mı yedin?
Yağlı yağlı.
Yağlı seviyorsun.
Ya yağlı.
Tamam. Acı koydurdun mu içine?
Yok acı koydurtmadım yok.
Niye?
Acıyı sevmez ya.
Acıyı sevmem.
Peki arasına sarımsak seriyor musun?
Ben biliyorum.
Sen tabi ya.
He, bol sarımsaklı.
Ya tabi ya.
Salça seriyor mu?
Sa e, tabi.
Salçalı sarımsaklı. Nane?
E, naneyi de severim.
Nane yemişsin zaten Mehmet abi.
Ya.
Tavuk ciğeri yedin mi hiç?
Yedim he.
Güzel. Taşlık yer misin?
Taşlı o yedim he.
Evet, seven yani.
Ya.
Muhammed abinin yeni saç stili nasıl? Bir bak. Bir dokan bakayım şöyle eline hafif.
Güzel he güzel.
Yo, hafif dokan elinle.
Güzel.
Nasıl?
Güzel.
Sert değil mi? Sen de aynısını yapsana. Şey, Mehmet.
Ne düşünüyorsun?
E, Muhammed Bey, Afrika'da kertenkele falan var mı?
Evet.
<clears throat> Yani yılan, kertenkele, çıyan var mı?
Var mı abi?
Var mı?
Nasıl?
Aynı gibi yani.
Yani renkleri siyah mı?
Peki, Bey bir dakika.
Her renkleri de var.
Bey bir dakika. Muhammed Bey, e, Mersin'i sevdin mi?
Seviyorum.
Seviyorsun. Peki Afrika ile Mersin aynı mı?
Yok, farklı o.
Ha niye mesela? Ne lan ne mesela ne?
İnsanlar farklı. Her şey farklı.
Yani bir dakika o değil. Yok konu o değil. Yani e, bura, bu, bu Mersin gibi mi Afrika?
Var, var. Bina için mi, insan için mi?
Bina için, insan için.
E, binada var, var.
Aynı aynı.
Ama insanlar çok farklı.
Farklı.
Peki çakıyla aslan öldürmüş, onu bir sor.
Ha öyle mi?
Bu aslan ben hiç görmedim.
Çakıyla aslan mı öldürdün sen?
Görmedim hiç. Sadece televizyonda.
Muz var mı muz?
Muz var.
Varmış.
E Hindistan cevizi var mı? Hindistan cevizi.
Var.
Var. Tamam e, hepimiz kardeşiz. Hepimiz insanoğluyuz. E ben ekmek.
Ekmek yemeyeceksin.
Tamam. Çay içebilir miyim fazla?
Hiçbir şey. Çayı şekersiz içmen lazım.
Şekersiz.
Evet.
Bak
Bak bunlar senin kulağına
Ben öyle
bunları dinle.
küpe olsun.
yapıyorum mesela.
Uyacağım bunlara bak.
Tamam tamam.
Bak hepimiz öyleyiz.
Bak Rıfat Bey de şekersiz içiyor.
Tamam e, Rıfat Bey senin gibi olabilir miyim böyle?
Vallahi biraz zor. Ben de kafa kırık abi.
Ha niye? Niye abi niye?
O yemek yemiyor.
Abi ben biraz
Ee, su da mı içmiyorsun?
su içiyorum. Su çok
Suyla besliyor.
Allah'ın suyu.
içiyorum. Su çok içiyorum abi.
Suyla besliyor.
E, Rıfat Bey Allah'ın suyunu içmiyor mu be?
Abi içilmez mi Allah'ın suyu?
Mehmet, bu ne?
Haşa.
Bu ne?
Efendim abi? <clears throat> Abi portakal.
Nasıl yenir bu?
Soyacaksın yiyeceksin. Maşallah kocaman ha.
Değil mi? Sever misin sen?
Severim de var evde portakal şey be.
Varsa tamam.
Kim getiriyor?
Var ya.
Sulu sulu bu.
Sulu mu? Yeriz he yeriz he.
Evet.
Yeriz. E bu arada bu arada hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Buyur kardeşim. Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hepinizin yeni yılı kutlu. Efendim Hadise yaşıyor mu?
Hadise.
Hadise.
Tabii. Tabii.
Göz ona mı diktin?
Gözümü ona diktim ben. E, yeni yılda çok güldürdü beni. Çok güldürdü beni. Efendim Hadise çikolata. Ben diyor ki, Hadise diyor ki ben diyor çocukluğumda çu çu çikolatayı severim diyor.
Hadise mi diyor? Sen ne seviyordun çocukken?
Değil mi?
Sen de çocukluğunda Hadiseyi mi seviyordun?
Eee.
Sen çocukken Hadise var mıydı? elli yaşındasın Mehmet ya. Doğru söyle, çocukken kimi seviyordun?
İlk aşkını anlatsa, ilk aşkını.
İyi karşım sen.
Kazandığın parayı söyle, taliplerin çıkacak bak.
Efendim e, günlük kazancım.
İkinci karı gelecek.
Efendim ben hayatta yalan söylemem.
Heh, ikinci karı gelecek bak.
Ha, ha gelecek ya.
He.
Ben hayatta yalan söylemem.
Günlük kazancını söyle ki ona göre taliplerin olsun.
Yalan konuşmayı da sevmem. Bak, bak, bak sana diyorum.
Ona göre taliplerin olsun.
Ben efendim ben hayatta yalan söylemem. Yalan konuşmayı da sevmem.
Aynen.
Ben, ben
Sevmez.
elli lira yüz lira götürürdüm. Baktım milletin gözü kaldı. D- d- yok düşürdüm.
iki yüz.
on lira yirmi lira düşürdüm.
Tamam, onları zulalıyorsun yani.
Bayağı zuraya.
He, zula, zula, aynen.
Zula'ya koyduğun ne kadar?
Efendim ee,
Bizim gözümüz yok. Zula'ya koyduğunu söyle sadece.
zuraya koydum yok.
Söyle hadi.
Yok.
Söyle. yüz.
He yüz he.
yüz lira Zula'ya koyuyor.
yüz liraya.
Düzgün düzgün, aynen. Şimdi sen Müslüman mısın? Söyle bakayım.
Elhamdülillah Müslümanım.
Yalan söyleme.
Elhamdülillah Müslüman.
Namaz
Sen Müslüman mısın?
Yalan mı söylüyorum sana?
kılıyor musun? Namaz kılıyor musun?
Kılıyorum.
Kaç rekat?
Hangi kaç rekat kılıyor?
Kıl, ya sana yalan mı söylüyorum?
Yok yok, kaç rekat kılıyorsun?
Tamam. Öğlen namazı kaç rekat? Söyle, söyle bir lira verelim.
Ya yalan mı söylüyorum ben? Beş lira gel. Beş.
Beş rekat.
Öğlen.
Say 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 say.
Say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Peki sen e, İslam'ın şartı kaç?
Beş.
Say.
Hanefilik, Müslümanlık, bilmiyorum vallahi.
Yahudilik.
Yahudilik.
Tamam. Mehmet, bir de şunu söyleyeceğim.
İ İmanın şartını say.
Bir de şunu söyleyeceğim.
Söyle kardeş.
Buna cevap verirsen bir lira.
Sevin beni.
Sevmesen niye çağırayım seni?
Hesap.
He? Mehmet abi.
Mehmet Mehmet.
Mehmet abi.
He.
Abi benim adım da Ahmet. He. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Sağ olasın.
He. Bir selam söyle bakayım.
Selamünaleyküm.
Şeyi söylesene Mehmet abi. Ee, neydi?
Kardeş anam sikildi bak yağmur yağıyor.
Bak ben de ıslandım, dükkana gideceğim.
Bak yazık yazık yazık.
Bak vereceğim.
Bak yazık. Ha be, ya yazık tabi.
Yazık mı?
Bir lokma ekmek yiyeceğim.
Vereceğim ben de bak. Ama bak şimdi bir milyonu verdim. Tamam mı? Bir milyonu verdim bak. Daha vereceğim. Ama bu paranın hepsini sana vereceğim. Ama dediklerimi yaparsan.
Heh.
Ee, şarkı söyle şimdi. Neyi söyleyecektin?
Haydi şimdi gel, sensiz olamam ki. Haydi şimdi gel, yalnız kalamam ki. Haydi şimdi gel, kollarını al beni. Şimdi gel, aa şimdi gel.
Mersin'in yağmurlu sabahından herkese selamlar de.
He, Mersin'in yağmurlu sabahlar gelse bak suç gibi oldum Ahmet.
Ee, Ahmet.
Ahmet yaz.
Mehmet abi tamam bak verdim.
Ahmet.
Bir daha vereceğim ama bak.
Yap, bak yaz. Yaz.
Yazık mı? İnsanlar ne?
Yazık tabii, yazık değil mi?
Lan bana yazık bak ıslanmış ne diyorum ıslan.
E görme.
Ama vereceğim diyor. Ama niye acele ediyorsun bu kadar?
Şey, ama bir dakika Ahmet bir şey diyeceğim mesela.
He.
Sen olmasan ben olmam.
Ee, tabii ki.
Ben olmasam sen olmazsın.
Biz kim için varız?
Yani insan as, as, hepimiz askeriz.
He, kim için varız Mehmet abi?
İnsanlar için.
Şey nerede bu Finita'daki Ahmet görünmüyor.
Bilmiyorum ya, görmedim he.
He. O zaman dur, ben aklımda bir şarkı vardı. Onu da söyle vereyim, ben de gideyim. İşe dükkana geç kalıyorum zaten.
Tamam.
İşe gideceğim.
He Ahmet al Ahmet. Ahmet al Ahmet.
Tamam abi.
Ahmet bak yaz.
Tamam. Bak beni unutma ha. Ahmet bak benim adım ha.
Yok yok he tamam.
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 Bak ben sana zaman benim geçen de beş milyon verdim, hatırladın mı?
Sağ ol. Sağ ol. Tamam. Sağ olasın.
Hatırladın mı?
He.
Tamam. Şimdi bir şarkı daha söyleyeceğim. Dur bir dakika ben söyleyeyim, sen onu söyle. Hangi şarkıydı ya? Şarkıyı hatırlayamıyorum Mehmet abi. Bir dakika. Mehmet abi hangi şarkıydı ya? Tamam içinden gelen bir şarkı söyle. Emrah abi.
Haydi şimdi gel.
Yok o değil, onu söyledim şimdi. Heh.
Belalım benim. Belalım benim. Al şu gönlüme helalim benim. Kurtulamam derdinden, günahlarından, günahları boynuma ne balim benim.
Al abi hadi gidelim. Tamam abi.